Standart, bir tarafta zulüm, bir tarafta daha geçtiğimiz günlerde elli bin kişi serbest bırakıldı. Hangi suçlamaların, hangi e, suçları işleyip de içeri girenler oldukları belli. Ama bir diğer, hatta çıkar çıkmaz tekrar suç işleyenler, yarım kalanını ne yazık ki tamamlayanlar söz konusu. Ama bir diğer yandan da hiç kale alınmayan tehditler var. Senin meselene geleceğim. Az vaktimiz kaldı ama mutlaka konuşmak istiyorum. Herhangi bir gözaltı var mı ailene yapılan tehditle ilgili?
Yok tabii ki. Ya
O kadar kendimizi paraladık, duysunlar sesimizi diye sen, bizler, ortada büyük bir tehdit ve büyük bir sorumsuzluk var. E, hani bağımsız yargı? E yine geldik çifte standarda. Nerede?
ben üzgünüm bu konuda. Aslında şöyle Evren abla, bu konuyu gündeme getirmekten de çok e, mutlu değilim. Yani ra, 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 rahatsız, ya niye biliyor musun?
Valla ben getirmek istedim biraz daha birileri duysun diye.
Rahatsız oluyorum. Neden rahatsız oluyorum? Şöyle. Ben gazeteciyim ve benim işim sadece halka, kamuya doğru bilgiyi vermek. Bunun önünde kimi çıkar, kime yarar, kime yaramaz umurumda da değil. Ben ben haber, haberimle e, mükellefim.
O belli zaten, görüyoruz.
Şimdi burada çok tehdit oluyor. Bunları biz daha öncesinde kamuoyuna duyurmuyorduk.
Hı hı.
Sadece savcılığa gidip bildiriyorduk biz. Bu noktada artık savcılıklara o kadar çok bildirdim ki en son maskeli bir adam çıktı, bir tehditte bulundu. Ve ben bununla ilgili gittim, e, suç duyurusunda bulundum. Hiçbir sonuç çıkmadı. Ve dedim ki bundan sonra bu yapılanları ben duyuracağım. Kendimle ilgili olan o kadar çok var ki anlatsam program biter.
Tabii tabii.
Bunları ekip arkadaşlarım çok iyi biliyor benim. Ama en son kızıma yapılanı ben duyurdum ve gerçekten bir baba olarak benim yüreğim oldu. Bulunmasını istedim, çok istedim. Gönderdim de. Savcılık soruşturma başlattı, devam ediyor. İki yıl önce olan olayın soruşturması hala devam ediyor. Bir, ne oldu, ne gelişme oldu? üç dört kişi gözaltına alınmıştı.
Hı.
O gözaltılardan sonra serbest bırakıldılar. Ee, kimdir, nasıl oldu, hangi süreçteyiz? Sorduğunuz zaman soruşturma devam ediyor bilgisini alıyorsunuz. Hep bu söyleniyor zaten. Soruşturma devam ediyor.
Ne güzel.
Soruşturma devam ediyor. Devam ettiğini biz de biliyoruz da sonuç yok. Ee, ne olacak ne olmayacak bilmiyoruz biz de. Ee, artık bundan sonra da e, takip etmeyi bıraktım ben.
Hı.
Ee, ben dua ediyorum ki ben kanundan önce bulmayayım o adamları. Özellikle kızımla ilgili olanı söylüyorum. Ben kanundan önce bulmayayım.
Evet.
Bir baba olarak ben artık hat noktadayım. Dua etsinler ki e, savcılık benden önce bulsunlar onları. Bir tanesini mesela e, ben kendim tespit ettim.
Hı.
E, küfredip kaçan kişilerden bir tanesi, tehdit eden. Evimin önündeki e, işte olayları bilen adam.
Hı.
Onu buldum. Sırbistan'da.
Ve olay olduğunda buradaymış. Sonra Sırbistan'a gitmiş. Çıkış kayıtlarını filan e, şeyde tespit etmiş. Savcılık da tespit etmiş. Mesela adam çok rahat yurt dışından buradaki her şeye müdahale olabiliyor, tehdit edebiliyor. Sırbistan'da ne var? Bütün kaçakların hepsi orada, yasa dışı bahisçilerin hepsi orada.
Bütün kaçaklar orada.
İsim, soy isim hepsi belli. Burada da bir sürü kişi tespit edildi. Bir işlem var mı? Yok. Bekliyorum ben.
Bekliyoruz ama e, hani şu bahsedilen bağımsız yargı artık e, hepimiz için söz konusu olursa çok daha iyi olur.
Bak sen ama abla hep aynı şeyi yapıyorsun. Burada da bir ayrım var. Sana yargı, bana yargı.
Değil mi?
Evet, burada da öyle bir durum var. Şimdi bana yargıda her şeyi yapmak mübah, sana olan yargıda benim işime geldiyse mübah. Yok, olmuyor yani. Ben bunun karşılığını göremedim. Bu süreç ne yazık ki içimizi acıtıyor bizim. Bunları konuşurken ironi yapmak bile beni çok rahatsız ediyor ama e, ülkedeki iktidarlar gelip geçicidir.
Evet.
Ülkede sabit olması gereken ve hiçbir zaman değişilmemesi ve hiçbir kimsenin müdahale olmaması gereken yegane konu adalettir, hukuktur. Biz hukukla, hukuka sığınacağız. Başka kime sığınacağız? Ama ne yazık ki adaletinde evrilerek değiştirildiği bir süreç yaşıyoruz. Bugün bir şey yap, bir davayla karşı karşıya kal. Adliyelere git abla.
Hı hı.
Adliyelerde mutlaka konuş, o koridorlarda insanlar otururlar, davalarını beklerler, duruşmalarını beklerler. Sadece kulak kabart, hiçbir şey konuşma. Ya ben bir avukat tuttum işte bilmem nereye yakın. Ya ben bir avukat tuttum işte şunla çok samimi, bizim davada iş yapacak. Ya o savcı ya da o hakim şurada şunla şunla birlikte. Hep bir gruplaşma, hep bir kişinin adamı olma, hukuk, adalet olarak kimse inanmıyor. Her zaman başka yollardan, ikinci, üçüncü yollardan e, davaları kazanacaklarını veya ayarlayarak kazanacaklarını düşünen insanlarla dolu. İşte bunun konuşulması çok ağır.
Çok ağır. Bu noktaya gelmiş olmamız ve bunun üzerinden bazı değerlendirmelerin, pek çok değerlendirmenin yapılıyor olması ne yazık ki çok ağır.
Evet.
Ama bizim mücadelemiz niye? Bunlardan kurtulmak için.
Aydınlık yarınlar için.
Aydınlık.
Bu ülkenin aydınlık yarınlarına inanan insan sayısı çok daha fazla. Emin ol ki e, şu andaki belirli bir azınlık kendilerini çok güçlü zannediyorlar ve e, Türkiye'deki bütün her şeyi e, yürütebileceklerine inanıyorlar. Ama kaybedecek. Aydınlık kazanacak.
Kaybedecek.
Ne zaman karanlık kazanmış ki aydınlığa karşı? Her zaman aydınlık kazanmıştır.
Değil mi? Doğru söylüyorsun.
Aynen öyle.
Bu güzel sözlerle bitirelim yayını o zaman. Çok teşekkür ediyorum Murat, katıldığın için Gerçek programına, Tele iki Haber'e.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Te- mücadeleye devam. Omuz omuza dayanışmayla mücadeleye devam edeceğiz.
Evet, gerçekten öyle yapacağız. Hep birlikte omuz omuza mücadeleye devam edeceğiz. Namık Koçak'la Hüsnü Mahalli mi var şimdi? Az sonra Namık Koçak'la Hüsnü Mahalli sizlerle birlikte olacak. Sadece on dakika sonra sakın ayrılmayın Tele iki Haber'den. Hoşça kalın.
Tele iki Haber'e YouTube üzerinden destek olmak için telefonunuzdan izliyorsanız kanal sayfamıza gidip abone ol butonuna basarak abone olabilir, bildirimleri açabilirsiniz. İzleyici sponsoru olmak için abone ol butonunun yanında yer alan katıl tuşuna basıp ardından miktarı seçip katıl tuşuna tekrar basarak Tele iki Haber'e destek olabilirsiniz. Aynı zamanda herhangi bir videomuzun veya canlı yayınımızın altında yer alan teşekkürler butonuna basarak tek seferlik destek verebilirsiniz. Bilgisayar kullanıyorsanız yine YouTube sayfamıza gidip abone olup bildirimleri açarak destek olabilirsiniz. İzleyici sponsoru olarak destek olmak için yine abone ol tuşunun yanında yer alan katıl butonuna tıklayarak açılan sayfada miktarı seçip ardından katıla tekrar basarak izleyici sponsoru olabilirsiniz. Tele iki Haber'e destek olun. Yalanlara teslim olmayın.